Arkadaşlar size merhabalar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra bir video atıyorum. Bakın arkadaşlar, bugün bunu kırmaya çalışıyoruz. Zaten kırıldı azıcık. Şimdi atıyoruz. Şu betonu atalım. Bence beton en uygunudur diye düşünüyorum. Oha, şey açıldı. Durun, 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 durun. Şey açıldı. Bu bataryayı da kıracağız sizlerle. Aşağı dikkatli olmamız lazım. Camlar fırladı. Cam fırladı arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Oha. Ekranı acayip hasar yemiş. Aşağı bakın cam. Bunu burada kıramayız. Bunu en güvenli bir yerde kırmamız lazım. Burada kıramayız. Elimden düştü ama. Sistemine bayağı bir koyduk. Tamam, şu köşeyi yapalım o zaman. Tamam, ekranını aldık. Ekranı alındı. At. Bir ekran pardon. Ya şimdi ne yaptığımızı inceleyelim. Bakalım arkadaşlar, ne yaptığımızı inceleyelim. Aa, oha. Tam bataryasını şöyle bir yapmışız. Arkadaşlar tam da kırılmamış bu. O yüzden azıcık daha kırıyoruz. Ha, çok güzel bir yer buldum yine. Şurası. Hop. Hop hop baba. Arkadaşlar ne o şeyini. O kırılan camına. O kırılan camına. Neyse kırıldı. Gitti. Ön olarak bataryasını tutabildik. Arkadaşlar bakın.
Abi içini açtık. Bayağı bir söktük bunu. Devam edelim. Made in China. Made in China. Arkadaşlar koptu. Parçacığını. Aa arkadaşlar bakın. Bunlar ne ya? On off tuşu var burada. Arkadaşlar bayağı bir hasar yedik. Abi bu önceden daha ne kadar güzeldi. Hem bir tane parça ilettik. Yumuşacık bir şey. Ama sayfa gibi bir şey yok. Bakın. Sayfa gibi bir şey var. İçeride sayfa gibi bir şeyler var. Baba bütün sistemi söktü lan. Ya bakın. Aa, koparmış. Şimdi bunun içine bakabilir. Arkadaşlar bakın. Bakın böyle. Yok. Sayfalı mayfalı. Aha. Camını aldık arkadaşlar. Bakın şeyini aldık. Pardon, camı değil bu. Gelin arkadaşlar. Bunu da kıralım. Hop. Tamam. Tamam. Bunu atalım. Attık. Şimdi geldik bataryaya. RAM batarya. Batarya. Bayağı bayağı. Çok güzel bir tane batarya. Ama bu batarya bence bir kalsın. Durun arkadaşlar. Bakalım.
Desenler bayağı iyi arkadaşlar. Aa, şey işte. Dur dur. Parçacığı düştü. Bayağı güzel bir parçaladık. Şuraya yapıştı. Bak. Bu da kalsın, bakın on off şeyi var. Şuraya bakın. Bunun içinde bir şey var. Bu bayağı bir ağır. Bunun içinde bir şey var. Şimdi bir bakalım. Şimdi her şeyi size göstermek falan istiyorum. Anladınız mı? Bakın. Şimdi şuradan aşağı. Ha, içinde pil varmış. Arkadaşlar içinde pil varmış. Oymuş ağır. Şimdi pillerini sökelim. <laughs> Ya böyle cani gibi oluyor. Bakalım. Aşağı bir tane pil düştü. Arkadaşlar pilimiz oldu. Pili de gelelim. Atalım şuraya. Hadi var. Bunun diğer şimdi bundan var. Bu hala ağır ya. Şöyle bir dakika bir vuralım arkasına. Bakın.
Alo, çıkmıyor. Çıkmıyor. Çıkmıyor arkadaşlar. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Bu. Neyse. Şunları alalım. Gel bakayım kamera. Bunları şuraya atalım. Ay, şuraya bitirelim. Paraları şuraya. Şunu tamam, belli olmaz. Arkadaşlar şimdi bunlar kalıyor. Şu an şeyini takabilirim, bataryasını. Batarya. Ya. Şöyle bir bataryasını takmaya çalışalım. Selam. Çalışıyorum. Siz göremiyor olabilirsiniz. Şu an yapmaya çalışıyorum bataryasını. Yok, takılmıyor arkadaşlar. Bunu da zaten bunlar gerekli çünkü. Bunları. Attık arkadaşlar. Daha bir şey kalmadı. Bakın. Bir şey kalmadı. Bence vlogların bitmesi üzücü oldu be. Çünkü şu an hiç video gelmiyor. Çünkü vlogların kaldırılmasıyla, vlogların gitmesiyle daha video gelmiyor. Çünkü <laughs> vlog dışında ne yapabilirim? Annemin telefonu olsa Brawl Stars serileri falan çekebilirim. Hazırda var 3 tane. Onları gönderebilirim. Bilmiyorum. Annemin telefonu olsa bayağı bir video gelecek. Örneğin 5 tane. Ya 5, 2 tanesi farklı bir gülersem video biter. 2 tanesi de Brawl Stars serisi. Bir diğeri de Brawl Stars serisi olsun. 3 tane şu an hazırda Brawl Stars serisi var, 3 tane. 2. Bir tane de hazırda var galiba. Bilmiyorum, unuttum. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.